Buyurun, hayırlı uğurlu olsun.
Ereğli'de Rasim Erel Caddesi, Adem Yerlikaya İşhanı 3. katta yeni bir iş yerinin dualar eşliğinde açılış kurdelesi kesildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber ya Fettah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz hocam.
Allah mübarek etsin hemşerim.
Mimarlık bürosunun açılışı hakkında bilgi veren büro sahibi İnci Türkoğlu, Ereğli'ye yeni bir soluk geldiğini belirtti.
Hoş geldiniz. Buyurun. Türkoğlu Mimarlık Ofisi'ni açtım. Daha yeni. Bu günlerimde yanımda bulunan anneme babama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve desteğini esirgemeyen birçok arkadaşıma, eşimize, dostumuza. Mutluyum çünkü gerçekten iyi işler yapabileceğime inanıyorum. Ereğli'ye yeni bir soluk, yeni bir yüz geldi. <laughs> Herkese başarılar diliyorum bu alanda.
Davetlilere sunulan ikramların ardından program son buldu.
Buyurun, hayırlı uğurlu olsun.